Lan nereye taktın lan bunu? <laughs> Bugün...
Şak şak yaptın mı bunu?
Oh. O vallahi karışıyor biliyor musun?
Hayır ya.
Vallahi karıştıracağım şimdi.
Adam unutmuş bir...
Şak şak yapmadın mı?
Yok hayır, konsepti nasıl anlatabilirim? Hani ben kağıt üstünde güzel bir fikir bu.
Evet.
Acayip müzikal yetenekler var. Biz de daha çok mentor feed'inde gördüğü acayip adamları topladı. Bende de var birkaç tane. Ve onlara bakacağız.
Evet.
Süper içerik ya.
Daha yani
<laughs> Abi.
Daha iyisi yok yani.
ama yani hiçbir şey dememize gerek kalmayacak.
Video ismi düşündün mü bu arada?
İşte onları bile düşünmedim. Ben dedim direkt bunları izlersek çok iyi olur ama başlığı falan hiç düşünmediğim bir video bu.
Abi şimdi ben bu videoya yorum yapamayacağım. Çünkü ben hep böyle sikko şeylere yorum yaptığım için hani işin içine müzik falan girince.
İşi eğlendirmek için, biraz daha canlandırmak için. Çünkü sanat kimseyi eğlendirmiyor arkadaşlar. Sen ne kadar kovayla da yaparsan. O yüzden araya minik gacılar koyduk.
<laughs>
Arada böyle gacılar bir şeyler ama yine müzik var.
Bu videonun devam motivasyonu mu hani <laughs> düşmesin.
Ve thumbnail.
Bu sadece daha klas bir video gibi hissettirdiği için sadece gözlük aldım kendime. Daha marjinal görünmek için ve birkaç tane daha gözlük getirdim abi.
Moda göre mi takacaksın?
Bunları aynen video için de değiştireceğim. Mesela şöyle bir şey var.
<laughs> Onu avradını. Bu kadar yakışması biraz can sıkıcıydı ama.
Bence bu kısımları kes, videonun içinde gözlük değiştirdiğini fark etsinler.
Evet ya.
Hani
<laughs> Ya ben arada değiştiririm.
Ya her geldiğinde benden bir şey kestirmeye çalışıyorsun bak. İlla bir kurgu peşindesin.
Abi bak şu an çok böyle DJ gibi gözükmüyor muyum?
Yani sinek.
<laughs> Ya çok marjinal bir gözlük oğlum bu.
Sinek bence iyi bu arada. 2000'lerde pop yapıyormuşsun da arkadaş böyle grup dağılmış gibisin.
Bu gözlük ne biliyor musun? Hayatımda aldığım ilk gözlük. Babam almıştı. <laughs> O 12 yaşındayken falan aynen.
Oha, gerçekten mi?
Zaten bir şey diyeyim. Şuradan açılmasından anlamalıydım. <laughs> İzi kalacak birazdan tekrardan.
लड़ता मैं, डरता मैं, करता मैं, मरता मैं ना, सबसे ही बेहतर है, सबसे मैं हटकर खड़ा मैं डटकर, जैसे टेकन में जिन अब दिन अपने गिन बेटा रैप ही जात मिस्टर बलजीन। राजा बादशाह हो या नवाब, बदलते हैं दिन, टूटते हैं ख्वाब, ब्लीडिंग एज जैसे मशाब, क्यूट रैप जैसे मिक्की माउस, शब्दों की गुलाम से बेहतर बल्ला।
Oy oy oy. Mickey Mouse. Mickey Mouse aynen.
Bir dakika, ne diyor burada hocam?
Evet. Çok iyi bir diss atmış abi bence.
Ben o son mırtlamadan sonra gel
<laughs> Oğlum, nasıl o kadar aynısı?
O bayağı dokundu değil mi?
o söylenmez, kavgada söylenmez yani.
Kesinlikle abi. Mickey Mouse falan diyorum bak.
Adam soğan tohumundan kaval yapmış.
Nasıl ya? Ben tribe girdim. Bu bir insan sesi değil mi?
Aa, tam moda gireceğim. O sinek geliyor yine abi.
Acı acı çalıyor abim.
<laughs> İşte gerçekten öyle. Vay be.
İşte sanat. Sanat.
Bence bu bir göt.
Oğlum biz sanat diye bakıyoruz buna.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok inanılmaz çalıyor abi. Ben böyle çalamam.
Ne çalıyor?
Ney? Ne çalıyor? <laughs>
<laughs> Kırmızı.
Ha siktir, piyano varmış lan orada.
<laughs> Düğünde sazına mermi gelen bir adam var.
Ne?
Ve o kadar cool karşılıyor ki bunu kafayı yersin.
What?
Bu nasıl bir an abi?
What? <gasps> Oğlum böyle bir video olsun isterdim lan. Herif mermiyi atıp çalmaya devam etti amına koyayım.
Bunu kaç kere yaşayabilirsin ki hayatında?
İnanılmaz. Bence o anları asla hatırlamayacağım.
Oğlum bence orada altına sıçtı biliyor musun? Direkt attım mermiyi, ben bunlara bir şey demeyeyim diye.
Hiç çaktırmadı ama.
Evet çok yani.
Orada adam yeniden doğdu. İkinci hayatını yaşıyor şu an.
Peki ya kolpaysa? Kolpa olma ihtimali.
Bilmiyorum ya, kolpaya benzemiyordu sanki.
Kolpaysa bana söylemeyin.
Adamın gözleri falan büyüdü bir anda.
<laughs> Bunu öğrenmek istemiyorum. <laughs> Bu izlediğim en havalı videolardan da bu arada. Bu bakıyor ya bir de böyle mermiye.
Şöyle bir videom olsa.
Evet, yok kilitleniyor orada,
Atıyor sonra.
Bir de anime gibi bak, böyle
şok yaşıyor orada bir.
Aynen.
ışığa doğru tutuyor, biz parlıyor, biraz da biz görüyoruz onu.
Evet.
Ulan ekonomik durum bizi nereye getirdi Allah kahretsin.
Çok iyi çözüm bu arada. Teyzenin biri izliyor. <laughs> Böyle böyle çalıyor.
PUBG oynuyor biri oradan böyle.
Aynen. <laughs>
Aa, Mr. Lo.
Duygulandım amına koyayım. Bu nasıl melodi ya?
Bak şu vibe'a bak.
Şampiyon yarınlara kal.
Aynen Türkiye. Ya Türkiye'de olsa yemin ederim böyle yapacak. Davul zurnayla girecekler ya.
Evet ya.
Adamın beklediği de bu zaten. Mikrofonu bırakıp kendini halka bırakmak istiyor gibi.
Peki bu adam 7 ay keşfetinde kaldı mı senin? Ben bunu her gün gördüm.
<laughs> Bu adamı eve getirip nasıl çaldırabiliyoruz? Bana sadece bunun yolunu bulabilir misin?
Açıklamaya bak. Evet canım ben de seviyorum Fazıl Say.
Bu dediğim video mu?
Bak bu reis kalemle yapıyor yani.
Ağzını kullanıyor mu hiç?
Aa. Oh.
Ya buna liseden başladığına eminim. <laughs>
Oğlum Wing Chun yapıyor bir yandan.
Baksana simsiyah olmuş masanın ortası.
Ya şu masada kaç saati varsa gerçekten hani delmiş burayı, anladın mı?
Çok iyi video. Ya bu gözlüğü taktırdı yani abi bu video.
Lan gözün değiştiğini fark eden var.
<laughs> Ne ara ne yaptınız ya?
Abi şunu bir takar mısın?
Oha, 3D gözlük mü lan o?
Oha.
Evet.
Adam çalmamış. Bildiğimiz şarkıyı yaşamış. Böyle bir güzellik olabilir mi hocam? Sanat.
Bu inanılmaz bir şey bu.
İnanılmaz.
Evet. Bak şu kafadaki o şey, anladı.
<laughs> Tavırlar çok iyi yalnız. Güzel.
Ama yani bu iyi amına koyayım ya.
Dalga geçmek yok mu videoda?
Nasıl yani?
Yetenekli ama garibimsi yetenekler.
Bak. Herif benim kanalımda yarak kürek içeriklere gele gele.
Evet.
<laughs> Diyor bir şey bekliyor. Ha nasıl çalıyor lan bunu falan. Yorum yapacağız diye bekliyor yani.
Bakacağız ve tebrik edeceğiz. Adam şarkıyı yaşamış.
Yaşamış gerçekten.
Yok ben övdüm zaten adamı.
Wholesome bir video olacak bu ya.
O beyaz peynirli müzik.
O peyniri açıyor mu bu?
Evet. Teyze şok, drill duyuyor hayatında ilk defa. Haftada bir gün böyle yanında bir tane tezgah açılıyor. Adam sabahları bunu yapıyor ama ve 8 teneke daha var. Boku yedin yani, anladın mı?
Sabah 6 ama malzemeleri diziyorsun abi.
Şurada hıyar satan adam oldum. <laughs> Bu çekim çok iyiydi zaten oradaki.
Şey değil mi? Whiplash kamera arkası.
<laughs> Aa, de bahsettiğim gacılar geldi.
Evet.
Sexy cosplay piyano.
Hocam.
Müzik var.
Kim çalıyor?
Kanka şimdi birazdan kadın ayılacak.
Kimse çal.
Önce bir seksi cosplay kısmını izliyorsun.
Aynen.
Sonra piyano geliyor bak.
Bu kadar az izlenmeli videoyu nereden buldun bu arada?
Mentor 5 dakika önce buldu.
<laughs>
<laughs> YouTube'un derinliklerinde.
Ve piyano kısmı. Ne çalınıyor?
Bence çok iyi abi sanat. Telif yedi.
Yok canım. Piyano seksi.
<laughs> Yok artık.
Dengelemek lazım, anladın mı?
Bak bu ekstra bir content bu arada yani.
Are you serious? Ölürsün ki.
<laughs> Adam yapıyor işte abi.
Bu adam bence şey yapıyor hani lisede böyle ağzıyla şişeyi sıkıp bir anda bütün suyu içen herifler var ya.
Böyle
Tten
Onların bir tekniği var.
içiyor
bastıran.
Çocuk anlattı. Boğazını açıyor böyle. Boru gibi oluyor. Asla kapamıyor. Bence bu herif de aynısını yapıyor.
Tek söylemesi ayrı bir mevzu ama.
Sürekli akıyor böyle.
Şimdi iyi video olunca ben yorum yapamıyorum ya. Böyle bir yeteneğim olmadığını fark ettim. <laughs> Yani.
<laughs> Dalga... Ya dayı göbeğin var ya.
Evet. Şuraya like'ımı bırakıp bu videodan uzaklaşmışım abi o günden sonra. DJ robotluk yapıyor mu lan?
Bir şey yapmadı ki henüz ama sadece böyle böyle yaptı.
Yapıyor abi.
Ya orada katafı böyle açtı kıstı bak.
Ne bileyim ya, o kadar yapıyor yani, benim için yeter. <laughs> Aynen.
Orada o DJ'liği orada yaptı bak.
Dur daha ileride iyi videolar var. Mesela bu.
Tarantino? Ses yok mu? <laughs> Ya hayır.
Lan nasıl ya?
Bunun sesi olması lazım.
İkinciye kaydır. İkinciye kaydır.
Abi bunu nasıl...
<laughs> Kanka.
Bunu duyabiliyor olmamız lazım.
Evet.
Ya benim de esprim vardı bununla alakalı yani.
Ha.
O parmak hareketlerini ben enstrümanını çalmıyorum ama başka yerlerde yapabiliyorum diye.
Bunun gözlüğü hangisi?
<laughs> Bunun gözlüğü.
Daha koruma büyük bir göz. Evet. Bunun sinema gözlüğü. 3 boyutlu gözlük.
Evet ya, IMAX yazıyor onun üzerinde.
Kanka IMAX'te buna 35 lira verince atmak istemedim.
Baba ders çalışacağım yeter. Ya bu dayı ağlatacak gibime geliyor bu klavyeyi birazdan.
Koltuğa kolluğa basılmaz. Böyle o zaman sizin yaptığınız piyano şartörleri de kolay bulur.
Bunlar böyle olmaz abi. Bastığın zaman
Dayı nasıl bir flex attı lan? Ben literatürde böyle bir hareket hatırlamıyorum ya.
Ben de anlayamadım ki abi, ne oldu orada? Az önce
Görmeden çaldı abi.
Üstüne attı. Bunu çok iyi piyano çalan birine sormamız lazım. Kolay da yapılıyor olabilir, anladın mı? Bu üçünü fark edin.
çaldığı şeyin ne kadar zor olduğunu ben anlayamadığım için.
bunlar böyle olmaz abi. Bastığın zaman akorlar gelecek.
Tamam. Tamam oğlum abi.
Aşk yarasıdır falan diye girecek işte.
Aynen gerçekten ikna oldum.
O tarz bir janra bu.
Akorlar gelecek. Sizde
Espri neydi oğlum?
Adamın anlatmaya çalıştığı bir şey var burada.
<laughs>
Hani böyle yapma, çalamaz lan.
Buna yapılmaz, buna yapılmaz, buna yapılmaz.
Evinde torununu anlatıyor bunu. Böyle çalmayacaksın falan.
ben İstanbul'daki aranjörleri beğenmiyorum.
Ne?
Yanlış anlamayın.
Oha bir dakika oğlum, bu adam kendi bölümüyle ilgili birilerine diss atıyor amına koyayım.
Anladın mı?
İçeriden bir olay var burada.
Piyanistler arasında bir disleşme mevzu bu.
<laughs> Evet, böyle bir topluluk yani. Adam da ona sallıyor.
Bence ne olmuş biliyor musun? Biri bir düğünde bunun baş düşmanı Nemesis'i gelmiş, bir yorgan atmış üstüne.
<laughs>
Çalmış orada, herkes böyle hasiktir olmuş bizim gibi. O da bilen dayı ya, o öyle çok kolay deyip.
O atan da Ali Cabbar'mış.
Bu öyle çalmaz.
Olmayacak abi. Kandırmaca harmoniye basılmayacak. Akorlar gelecek. Sen bunu
Ya bu dayı çalıyor gibi de ama çalamıyor gibi de aynı zamanda ya. Böyle süper çaldığını da.
İşte ben de onu anlayamadım abi. Hani
İyi mi sence?
<laughs> Yani
İyiydi ya.
Ha?
ben
İyiydi, bir çalışılmışlık var hani, adam random atmıyor yani.
bir yeteneği var ya.
Bence ömrünü geçirmiş ama artık çok takmıyor gibi hani. Al sana belli scale'lar, bak bildiğimi bil gibisinden.
bence de.
açtıktan sonra bunu böyle yaptıktan sonra böyle kandırırsınız abi. Kafana göre bas harmoniyi. Kafana göre do minör değil de la minör, re minör. Kafana göre takıl. Öyle müzik olmaz. Ben itiraz ediyorum. Kayıt bitmiştir.
<laughs> Ya şu arkada bak ne oluyor amına koyayım da geldi <laughs> orada. Adamın karısı büyük ihtimalle yine ne yapıyor?
Günün sonunda dayının dediğinden bir kelime anlayanınız var mı?
Yok ben İstanbul duydum bir tek, onu biliyorum
<laughs> Ben hiçbir şey anlamadım.
Bu böyle çalınmaz.
yani.
Kofti akorlarmış. Galiba akorlara bir sıkıyor burada.
Kofti akorlar. Biz ona yetmeyiz ya hocam. <laughs> Var mı kofti akorlar bilen? Kofti akorlar ne ki?
Yani
<laughs> Çok yabancıyım şu an.
Re minörün tam...
Ben pardon arkadaşlar.
Şimdi bak bunu sen atmışsın ve kibrit kutusu var burada. Şimdi bana laf ediyorsun.
Bak izle. İzle.
Vay be.
Vay, bu mu lan yorumun?
Vay be yani. Oğlum hayatım boyunca uğraşsam yapamayacağım şeyler izliyorum şu an yani.
Vay be oğlum, gerçekten. Bu hale gelebilmek için kaç kibrit kutusuyla bir şeyler yaptığını bir düşünsenize.
Çok kendinden emin yapıyor.
Evet.
Çakmak almamış hiç. Fransız ustayı duygulandıran şarkı.
<laughs> Ya. Bu videoyu niye aldım biliyor musun? Bak bekle bekle şunu bir başa alsana şu videoyu. Ya bir dur dur başa alsana şu videoyu.
<laughs> Bu dayı <laughs> çok confused.
Bak. Oğlum Michael amına koyayım Breaking Bad'deki.
Put your dick away, Walter.
Bak bak şuna bak.
Arap oldu.
Ha öyle miymiş?
Ustanın sikinde değil ya.
Ya usta hoşuna mı gidiyor gitmiyor mu ben onu anlayamadım abi.
Mimik yok yani.
Bir yandan arabayı yetiştirecek ama bir yandan da böyle varoluşsal sancılar çekiyor. Belli etmemeye de çalışıyor. Mekanın en büyüğü. Kafası karışık yanında.
Hayır, indirim yapmayacağım.
<laughs> O!
O!
Sarı dolar nasıl yenir?
Abi. Çok iyi çalıyorlar lan.
Abi sanat her haliyle sanat.
Yani çalıyorlar.
Sanat bazen çok daha sanat.
Şimdi bu gözlükleri niye getirdiğimi anladın mı?
Oha, pornographic actresses diye bir kanal açabiliyorsun ama ben bunu koyunca sarı dolar yiyeceğim.
Oo, evet. Oo.
What the
Biri link sormuş.
Oha ya.
Trakyalı ya imkansız de otur izle bak.
Çok küçük oğlum.
Dümdüz çalacak sandın değil mi?
Hiçbir şey göremiyorum. Ha? Ona bir kere üflemiş olan insanlar biliyordur. <laughs> Tamam mı?
Onu imkansız ya.
Evet. Onun nasıl bir şey olduğunu.
Bunu yapılabileceğini ben bu videoyu görünce öğrendim, yemin ederim.
Evet. Ben deneyeceğim bu arada.
Ortama bak. Lan! Oğlum kesin bu community'de bilinen bir şarkı.
Evet.
Hani bunu veriyorsun sınav olarak, sonra düğünlere girebiliyorsun. What? Ne oluyor?
Darbuka mı çalıyor orada?
Hepiniz görmüşsünüzdür hocam.
Evet.
Cebimde bir şey arıyorumdur.
<laughs> Köpeğe dokunan Şafi dedin abi.
Islak elli cebimde. Al lan.
Çok iyi.
<laughs>
Sanat bu değilse nedir?
İnanılmaz çalmış.
Budur.
Başka şeyler de çalıyor mu? <laughs> Hayır ya. Hayır hayır hayır, sakın kaybetme.
İstersen hemen kaydırmaya başlayayım.
Hayır.
Joe Rogan hemen uzaylılarla ilgili bir şey söylemeye başlayabilir.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben de hep bu sendroma <laughs>
Barigadan tutorial. Bop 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 bop. Oh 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 oh. Barigadan dan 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 barigadan dan dan.
Polis ifademi isteyince ben. <laughs> O gözle izlesiniz.
Ha?
Herif çok iyi yapıyor ya. Bunu koymam lazım. Müzikle alakası yok ama bu en sevdiğim video buydu yani. <laughs>
Ha başta patlattı bak orada, gördün mü?
Evet evet. Çok iyi yapıyor. Atıyor, vites atıyor. Ha bak bak bu çok iyi.
Merak ediyorum daha yükseğe nasıl çıkabilir acaba diye.
Arabanın arkasından bakıyor bir de.
Arabanın arkasından
Gerçekten gidiyor zannediyorsun bu arada.
geçiyor gerçekten.
Kafa yordun. Manita tıpkı bir doli lolita. Baby baby like body bomba.
Ne zaman atıyorsun lan bunu?
Süper. Abi 22 Eylül.
Ne zaman geliyor?
22 Eylül.
Oğlum bu reklama nasıl döndü ya?
Ne bileyim açık kalmış oğlum.
Süper. Bak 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 bak.